Yöneticisi Venüs, elementi hava. Eril ve öncü bir burç sayılan Terazi burcunun olumlu yönleri sevimlilik, uyumluluk, beraberlik, adalet, diplomasi, çekicilik ve güzel görünme isteği, denge arayışı, ilişkilere önem veren, huzur isteği eğer yoksa oluşturmaya çalışan, nezaket, güzel sanatlara meraklı, girişken ve uzlaştırıcı, tasarımcı, tatlı dilli arkadaş canlısı, kibar ve ilişkilere değer verendir. Terazi burcunun olumsuz yönleri ise kararsız, bol para harcayan, yapmacık hareketlere takınabilen, iltifatçı, tartışmalardan hoşlanmayan ve hemen kaçan, hafif meşrep, çapkın, flörtçü, kolay elde edilebilir görünen, hayır diyemeyen, dengelemeye çalışırken dengeyi kaçırabilen, adaletli ve dürüst olayım derken kafayı tırlatabilen, birilerine bağımlı, ilişkilerde bitirici taraf olmayan, sürekli karşı tarafın çıkarını düşünen kişilerdir. Böbrekler genel olarak Terazi burcu tarafından yönetilir. Tüm bel ve bel altı bölgelerde bu burcun etkisi altındadır. İdrarla ilgili problemler de bu burçla ilişkilendirilir. Terazi burcunun yöneticisi Venüs hem Terazi hem de Boğa burcunu kontrol alanlarında etkilidir. ASC'ye yani birinci evinize Terazi burcu denk geldiyse erkekler yakışıklı, kadınlar güzeldir. Özellikle yüz çok güzel olur. Ten yumuşak ve hoştur. Boy ne uzun ne kısa, ikisi arasındadır. Kemikler düzgün ama belirgin değildir. Hafif etlimsi bir yapısı vardır. Kilo almaya yatkındır. Yüz ovalimsidir. Hatlar narin ve düzgündür. Yanakta özellik veren bir ben olabilir. Eller kemikliliğini kaybetmiştir. Hafif etli, parmak dipleri aralıksız, uca doğru hafif incelme görülür. Giyimine düşkündür. Giysilerinde renk uyumuna çok dikkat eder. Erkeklerde fular takmak, bayanlarda eşarp kullanmak onlar için gerçek şıklığın temelidir. Astrolog Özlem Özbatur. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.